Sanırım dünyanın en karmaşık masası benim masam olabilir. Sizlere iyi içerik çıkarmak için her gün deli gibi çalışıyorum. Ancak bu masayı ofisin en iyi masası yapma vakti geldi. Hem sizin hem de benim ihtiyacım olan ürünleri sipariş verdim. Videonun sonunda sizlere de hediyem var. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. Ugreen markalı bu ürünler sayesinde masamda şarj derdi artık yok. 200 wattlık bu adaptör sayesinde 6 adet çıkışa sahibim. Bilgisayarımda yeterli giriş olmadığından bu hub sayesinde de tüm girişlere artık sahip oldum. Apple ürünlerimi aynı anda şarj etmek istediğim için bu standı da satın aldım. Boyutu epey bir küçük. Mesela elimdeki bu ürünü küçük bir robot olarak düşünebilirsiniz ama bu bir şarj adaptörü ve birden fazla çıkış sağlıyor. Son olarak powerbank ihtiyacımı da bu şekilde giderdim. Hem hızlı şarj ediyor hem de stand desteği var. Anlattığım tüm bu ürünler profilimdeki linkte mevcut. Sizlere de ekranda görmüş olduğunuz bu ürünleri hediye ediyorum. Beni takip etmeyi, yorumlar kısmına da iki arkadaşınızı etiketlemeyi unutmayın. Sizin de böyle ihtiyaçlarınız varsa gözünüz kapalı bu ürünleri satın alabilirsiniz. Şimdi yorum sırası sizde. Videoyu beğenmeyi de unutmayın.